Kayseri'den herkese sevgiler, selamlar. Önce Gaziantep'e, sonra Kayseri'ye geçtim. İnşallah İzmir'e dönüşüm yakın. Kayseri'ye gelmişken Eltim'in çok beğenilen ve çok satılan tariflerinden birisi olan bu harika içli köfte tarifini sizler için videoladım. Çok nefis, çok lezzetli, çok sağlam bir tariftir. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Hadi nasıl hazırlamışız? Buyurun başlayalım. Unutmadan tüm detayları vermek için çok uzun bir video hazırladım. Evet, 1 kilo kıyma ihtiyacımız var. Dana kıyma, orta yağlı. Şimdi tenceremize kıymamızı koyacağız. Hemen ardından üzerini kapatacağız ki böyle su koymadan, topaklanmadan güzelce kavrulmaya başlasın. Ocağımızın altı orta ateşte, ara sıra kapağı açıp da mutlaka alt üst edelim kıymayı. Ta ki yağ düşene kadar, yani kavrulup rengi koyu kahverengi olana kadar. İşte tıpkı bu şekil. Evet, kıymamız artık yağ düştü. Bakın güzel, hafiften de çıtırdamaya başladı. Soğanlarımızı hazırlamıştık kıyma kavrulurken. 4 adet büyük boy soğan görüyorsunuz. Gramaj olarak da vereyim, 800 gram. Şimdi bunları elimizde doğrayacağız ama tabii ki dileyenler kıyıcıda çekebilir. Ama kıyıcıda çekildiği zaman sulandığı için makbul olan sizin de bildiğiniz gibi elde doğramaktır. Kıyma kavrulurken soğanları hazırladık. Şimdi tekrar ocak başına geçiyoruz. Kıymamız tam kıvamında. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağını da üzerine hemen doğradığımız soğanları ekleyip ara sıra karıştırarak soğanlar şeffaflaşana kadar ve ölene kadar kavuruyoruz. Yani bu işlem 1-2 dakika sürer gibi düşünmeyin. En az bir 5-10 dakika soğanları karıştırarak kavuralım lütfen. Soğanlar tam da böyle göründüğünde artık baharatları ilave edebiliriz. Birer tatlı kaşığı pul biber, toz kırmızı biber ve tuz ekliyorum. Tepeli bir yemek kaşığı da karışık salça ilave ediyoruz. Birkaç dakika hem karıştıralım hem de salçanın da harcımızla birleşmesini sağlayalım. Evet, iç harcımız artık neredeyse hazır.
Şöyle salçanın da hafiften kokusu gitti. Şimdi yarım demet ince kıyılmış maydanoz ilave edeceğim ve ocağın altını kapatacağım. Maydanozu karıştırıyorum. Ocağın altını kapattım bu arada. Artık iç harcım hazır. Şimdi bunu bir kenara alacağım. İyice soğuyacak ve sonrasında dondurucuya ya da buzdolabına koyup içindeki yağın donmasını sağlayalım. Evet, iç harcımız hazır. Bir kenarda dinleniyor, iyice soğuyacak. Şimdi görmüş olduğunuz bardak ölçüsüyle, yani 200 litrelik bardakla 5 su bardağı ince köftelik bulgur ekliyorum. Sizin için ben önceden bakmıştım, tartmıştım. Evet, şimdi üzerine aynı bardak ölçüsüyle 3 su bardağı da irmik ilave ediyorum. İrmikle ince bulguru iyice elimizle karıştıralım. Ardından 2 tatlı kaşığı olacak şekilde de tuz ilave edelim. Kenarda kaynamış sıcak suyumuz vardı. Hemen suyla ıslatacağım. Ne kadar kullandım? 4 su bardağı kaynar sıcak su ilave ettik. Tekrar hatırlatayım. 5 su bardağı ince bulgur, 3 su bardağı da irmik kullandık. Yani 8 su bardağı kurunun içine 4 su bardağı kaynar sıcak su ilave ettik. Şimdi üzerini herhangi bir tepsiyle ya da bir örtüyle kapatarak 15 dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu önemli. Sonrasında yoğurmaya başlayacağız. Yoğururken de bazı püf noktaları olacak. Bu yüzden videomu dikkatle takip etmenizi tavsiye ederim. Evet, dinleniyor ve şimdi artık 15 dakika geçti. İç malzemeleri devam ediyoruz. 3 adet orta boy yumurta kullanıyoruz. 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığına da yakın karabiber ekliyorum. Ardından önemli burası, tepeli olmayacak şekilde 3 yemek kaşığı da karışık salça ilave ediyorum. Şimdi bu yoğurma aşamasını tüm detaylarıyla vermek istedim. Eğer sıkılanlar ya da bilenler varsa pek tabii ki 2 dakikalık bu süreyi atlayabilir ama tavsiye ederim, mutlaka faydasını göreceksinizdir. Şimdi bakın, hiçbir şekilde su eklemiyoruz bu aşamada. Yumurtanın ve salçanın nemiyle zaten ıslanmış olan irmik ve bulguru güzelce yoğuruyoruz. Bu zemini tırtıklı olan çiğ köfte leğenlerinde de güzel yoğrulur. Ama eltimin böyle geleneksel bakır bir leğeni vardı. Onunla çok güzel olacak şekilde bir 15 dakika kadar yoğurdu.
Salçayı ve yumurtayı her tarafına yedirdikten sonra bakın bu şekilken avucumuzla peyderpey, yani ara ara su alıp avuç avuç korkmadan, fazla oldu diye çekinmeyin. Hızlıca yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurma işlemine başlamadan şöyle 3-4 su bardağı olacak şekilde mavi kasede görüyorsunuz. Su almıştım. O suyun yarısından çoğunu kullandık, öyle diyebilirim. İlk defa içli köfte yapacak olanlar yarı ölçülü olacak şekilde bu tarifi birebir uygularlarsa çok güzel sonuç alırlar diye düşünüyorum. Evet, artık bakın sakızlaşmaya başladı. Neredeyse tamamlandı diyebilirim. Şöyle en son aşamada 2 su bardağı un ekliyoruz. Ve unu nasıl yediriyoruz onu da göstermek istiyorum. Öncelikle kesinlikle su kullanmadan güzelce yedirelim. Artık en son aşamada bir miktar su alarak yoğurmaya devam edelim. Unu ekledikten sonra bir 5 dakika yoğurmanız yeterli olacaktır. Bu arada kanalımı beğeniyorsanız ve bu tarz tariflerin kanalımda daha çok yer etmesini istiyorsanız mutlaka yorumlar bölümünde belirtin. Tarifle ilgili tüm detayları da videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz her zamanki gibi. Evet, şimdi bir tanesini aldık ceviz büyüklüğünde, hemen kontrol ediyor Eltim Tülay ve rahatça açıldığını görünce ortaya doğru, kenara doğru toparladı hamuru. Şimdi üzerine dilerseniz bir streçle ya da kestiğiniz bir buzluk poşetiyle kapatalım ve iç harcımızın tamamen donmasını bekleyelim. İç harcımız tamamen donmadı. O donduktan sonra işlemimize devam edeceğiz. Vaktiniz varsa şöyle 1-2 saat dinlendirirseniz daha güzel sonuç alırsınız. Evet, bir yarım saat sonra bakın iç harcı göstermek istiyorum. Mutlaka bu şekil içindeki yağın donmuş olması gerek rahat çalışabilmeniz için. Bunun için de ya bir gece önceden iç harcınızı hazırlayabilirsiniz ya da hazırladıktan sonra buzdolabında ya da dondurucunuzda mutlaka iyice donmasını bekleyin. Bu arada iç harcının tamamını çıkarmıyoruz çünkü havalar şu an sıcak. Donmuş bir şekilde buzdolabında duruyor. İhtiyacımız kadarını kullanacağız. Ara ara bu görmüş olduğunuz pembe kaseyi dolduracağız.
Ben bunlardan bahsederken evet açmaya başladı bile sevgili Tülay. Hemen gördüğünüz gibi kendi usulüyle, yani bir Maraş, bir Kayseri, bir Antep içli köftesi demiyorum buna. Onun içli köftesi diyorum. Çok beğenilir, çok sevilir, çok satın alınır. Sizlerle gönül rahatlığıyla paylaşacağım bir tarif. Haşlama yaparken ve kızartma yaparken birkaç püf noktası var. Onu da videonun sonlarına doğru görebilirsiniz. Bu şekil 3-4 adet yapılışını sizlerle paylaşacağım. Sonrasında artık haşlama aşamasına geçeceğiz. Kaç adet çıktığını sorduğunuzu duyar gibiyim. 45 ile 50 arası orta boyda içli köfte çıkıyor. Çok da bereketli bir tarif. Tepsiye aralıklı olacak şekilde yerleştirdik. Aldığımız boyut şöyle bir ceviz kadar, iri bir ceviz boyutunda. Çok büyük değil, yani yumurta kadar diye düşünmeyin. Çünkü videoda biraz büyükçe görünebilir. Ama cevizden bir tık büyük olacak şekilde alıyor. Ve sonrasında gördüğünüz gibi yarıya kadar büyüttükten sonra baş parmağıyla iyice inceltiyor. Sonrasında da zaten ekranda fazlasıyla detayları gösteriyorum, paylaşıyorum sizler için. Tepsiye mutlaka aralıklı olacak şekilde dizelim ve eğer hepsini tüketmeyeceksek yine aralıklı olacak şekilde dondurucunuza ya da buzluğunuza koyup iyice dondurduktan sonra şöyle birkaç saat sonrasında buzluk poşetlerini alarak istediğiniz şekilde yerleştirirsiniz dolabınıza. Ne zaman ki bir misafiriniz gelecek, birkaç saat öncesinden çıkarırsınız ve ister kızartır ister haşlarsınız, tamamen size kalmış. Şekil vermekte zorlanıyorsanız da kanalımda bunun haricinde 2 adet içli köfte videosu daha var. Yine onlar da bunun gibi detaylı tarifler. Onları da izleyerek kafanıza yatan yöntemle içli köftelerinizi hazırlayabilirsiniz. Son bir adet gösterdikten sonra artık haşlama aşamasına geçeceğiz. Hamur o kadar güzel ki hiç sizi yormadan istediğiniz şekli rahatlıkla veriyorsunuz ve gerek haşlama sırasında gerek kızartma aşamasında çok çok enderdir çatladığı ya da patladığı.
Sizin yörenizde içli köfte nasıl yapılıyor? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ama en çok da Hataylıların içli köfteye kesinlikle domates salçası girmez dediğini duyar gibiyim. Ama az önce de, daha doğrusu videonun başlarında da belirttiğim gibi, bu lezzet olarak çok beğenilen, gerek akrabalar arasında gerek de satış anlamında çok ilgi gören bir tariftir. Herkes Tülay'ın çok çok beğenir ve çok çok ister içli köftesini tatmayı. Bu yüzden tarifi bir yöreye aitmiş gibi değil de daha çok bir kişiye ait bir tarif gibi değerlendirirseniz memnun olurum. Evet, içli köftelerin neredeyse birinci tepsisini tamamladık. Şimdi ikinci tepsiye geçeceğiz. Dediğim gibi 45 ile 50 arasında içli köfte çıkarabilirsiniz bu tarifle. Ve aralıklı olmayacak şekilde sıralamayı da lütfen unutmayalım. Kayseri'de kalabalık bir aile olduğumuz için iki tepsi bizler için aynı anda tüketildi. Ama dileyenler dediğim gibi bu şekil dondurucuya koyarak sonrasında yemek üzere kaldırabilir. Şimdi içli köfteler için tabanı geniş olan bir tencere tercih ediyoruz. Ve içli köftelerin boylarını geçecek kadar da su ekleyeceğiz tencereye. Nereden baksanız tencerenin yarısına kadar su koydum. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Eğer kullanıyorsanız birkaç diş limon tuzu koyabilirsiniz ya da ben biraz limon sıktım. Çatlamayı ya da patlamasını önlüyor denir hep büyüklerimiz tarafından. Şimdi söyleyeceğim detaylar çok önemli. Eğer haşlama yapacaksanız mutlaka su fokur fokur kaynarken içli köfteleri atalım ve tabanı geniş bir tencere tercih edelim. Ve burası çok önemli. Kesinlikle tencerenin kapağını kapatmıyorsunuz ve ocağın da altını kısmıyorsunuz. Genelde altını kısıyorlar. Bu çok büyük bir yanlış. Fokurdamaya devam etmesi lazım. Bu yüzden ocağımız yüksek ateşte ve yayvan yapılı bir tencerede fokur fokur kaynatıyoruz. Ben ne kadar kaynattım? 5-6 dakika kaynattım. Yeterli geldi. Zaten bakın böyle yüzeye doğru çıktıklarını göreceksiniz. İlk başta zemindelerdi. Sonrasında uç bölümleri yüzeye doğru çıktığında artık bulgurlar şişmiş ve alabiliriz anlamına geliyor.
Şimdi bunun üzerine tamamen isteğinize bağlı ama konduğu zaman çok lezzetli olan basit bir sos tarifi aldım Tülay'dan. Şimdi onu paylaşıyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağının üzerine bir yemek kaşığı domates salçası. Burası önemli. Domates salçasını da üzerine yarım tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber koyup güzelce kavuruyoruz. Hemen ardından dilerseniz içli köftenizin suyundan da koyabilirsiniz. Eğer önce hazırlayacaksınız ya da sonra. Güzelce biraz yumuşatıyoruz. Sosun kıvamını inceltiyoruz daha doğrusu. Bir çay bardağı suyun şöyle 4'te 3'ünü kullanıyoruz. Bu kadarını kullanmadık yani. Bir taşım da kaynadıktan sonra hemen kenara alıyoruz. İçli köftelerin üzerine bunu gezdirdiğiniz zaman ayrı bir lezzeti oluyor. Nitekim biz de öyle yaptık. Haşlamış olduğumuz içli köftelerin üzerine bu sostan koyarak afiyetle yedik. Tabii ki haşlamasını gösterip de kızartmasını göstermemek olmaz. Çünkü bir kısmımız kızartmayı seviyor. Ben de aslen Antepli olduğum için kızartmaya bayılıyorum ama onun da basit püf noktaları var. Videonun en sonunda onu da sizlerle paylaşmak istiyorum ama hemen iç yapısını göstereyim ve videonun sonunda da kızartmayı kısa da olsa sizinle paylaşayım. Hamilelerden ve yapamayacak durumda olanlardan özür dileyerek en iyi şekilde ısırılarak gösterilir diye düşündüğüm için bu şekil sizlerle görüntüsünü paylaşacağım. Çok lezzetli, mutlaka tecrübe etmeniz temennisiyle diyorum. Eğer iç harcını benim gibi sulu seviyorsanız yerken tam doğru tarif üzerindesiniz diyebilirim. Hemen sizi bekletmeden kızartmayı da göstermek istiyorum. Kızartmada en temel nokta, bakın, tahta bir kaşığı koyuyorum. Küçük bir tencere seçiyorum. Kabarcıklar çıktığında atmaya başlayabilirsiniz. Ancak çok önemli, bakın hiçbir şekilde içli köfteler görünmüyor bile. Yani bol yağda ve küçük tencerede kızartıyoruz. En fazla böyle 2, 3, maksimum 4 adet koyup birbirlerine değmeyecek şekilde kızartıyoruz. Ne kadar süre kızarttınız derseniz ben ne çok yüksek ne kısık, orta ateşte ama böyle fokur fokur yüksek diyebileceğim ısıda orta ateşte 5 dakika kızartıyorum. Temel kural hiçbir şekilde yüzeylerinde bir boşluk kalmayacak, tamamen yağla kaplanacak, derin yağda ve çok fazla değil, kısıkta değil, yüksekte değil, orta ayarda bir 5 dakika kızartmak.
Beni izlediğiniz ve videolarıma değer verip vakit ayırdığınız için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep mutlu, hep güler yüzlü kalın. Hoşça kalın.